Sevdana gönül verdim, düşürdü beni dillere. Aşkına yürek verdim, savurdu beni dillere. Ne senle ne de sensiz söz geçmiyor bu yüreğe. Yar beni, cano beni, sakla beni hep seninle. Sevemem senden başka, gözüm arar gözlerini. Dil söyler kalbim ağlar, yürek çeker özlemini. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam. Bu gece daha sensiz, daha da sessiz geçiyor. Bu can bu beden tene daha da acı veriyor. Geleceksin diyerek gözler yolunu gözlüyor. Gelmediğin gün için bu can her gün ölüyor. Sevemem senden başka, gözüm arar gözlerini. Dil söyler yürek ağlar, yürek çeker özlemini. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam sen.